Aa, selam canım. Kurtlarını dökmeye hazır mısın? Hey! Ah, pardon. Ay! Ha, bir dakika. Torunumda bunlardan var. Tek gereken bir silikon tabancası ve eğlenceli renkler. Doldurabildiğin kadar çok çukuru doldur. Güzel. Şimdi hepsi hazır. Yani neredeyse. Denemek ister misin? <laughs> Al bakalım. Aa, tam uydu. Bayıldım. Teşekkürler. Hadi gidelim. Ay! Düştük ve kalkamıyoruz. Bitiyor mu artık? Ah evet, büyük kısmı bitti. Harika. Bir dakika. Annem bunu görünce çıldıracak. Hey, evde kimse var mı? Ne? Pardon, korktum da biraz. Tamam, derin nefes al. Teşekkürler. Bir dakika. Sanırım bir fikrim var. Şunun gibi lastik bir kalıp al ve içine renkli jöle ayıcıklar yerleştir. Farklı renklerde birkaç tane seçiyorum. İçine çepeçevre sok. Sonra ayıcıkların üzerine epoksi reçine dök. Ağzına kadar doldur. Artık takmak için hazır. Ne tatlı değil mi? Dövmemi de tam kapatıyor. Şimdi tamam. Üstünü kapatacak mısın yani? Ama neyse. Betty, dönmüşsün. Ha, selam anne. Ha? Aa! Dövme mi? Aha, benimkinin yanında minicik bak. Aha, canına, harikasın. Anasına bak, kızını al. <laughs> Küçücük bir alkış. <laughs> Bu hiç eskimez. Şunlara bak. Kelepçe mi? Ee. Aa! Ay, bunların ortalıkta durmasını istemiyorum. Neyse. Bunu aldım mı hatırlamıyorum. <laughs> Gir bakalım. Oje mi? Aa, ihtiyacım yok. Bu kutuya bu kadarı yeter. Hepsi bitti. Ay, orada ne ölmüş ya? Ah, kestirmek iyi geldi. Daha da mı bir şeyler gelmiş? Çok hoş. Ama bana daha fazlası lazım. Bunun içinde ne varmış bakalım? Vay canına. Ha, peki.
Oje mi? Bu kesinlikle işime yarayabilir. Oje sürme zamanı ama alıştığın tarzda değil. Bu sefer parmakları süslüyoruz. Şu boya şeridini görüyor musun? Jel ojeyi oraya sür, bekleyip kurusun. Sonra ultraviyole ışığının altına koy. Fazla sürmez. Şimdi çıkar ve işin eğlenceli kısmına geçelim, süslemeye. Şöyle ince bir fırça daha iyi olur. Bu kalp ne tatlı değil mi? Bir dakika kadar sürebilir ama buna değer. Bak, yeni bir yüzüğün oldu. Ya da iki tane. Oh, ağzından nefes al. Ha? Ne müthiş. Bu yüzükler cidden çok güzel. Bunlar mı? Onları satın alabilirim. Önce sen. Sen. İyi peki. Yaşasın. Zengin oldum. Ah, onları yıkayabilirim. Ne? Siz daha da mı yüzük istiyorsunuz? Ah, annemin doğum günü olduğunu unutmuşum. Bunun içinde bir şey olmalı. Yokmuş. Buralarda bir param olmalı. İşte şimdi alışveriş zamanı. Telefona param yeter mi? Yeni bir arabaya? Peki bir güle? Teşekkürler, yine bekleriz. İki dolarlık herhangi bir şeyiniz var mı? Son buketimi de demin sattım. Of ya. Birkaç yaprak kalmış sadece. Aslında buldum. Dökülmüş yaprakları atma. Şeffaf ojeyle üstlerini boya. Sonra ultraviyole ışığının altında beklet. Güzel. Şu küpe iğnesini takmaya tam uygun. Havalı değil mi? Çok hoş. Anne? Aa, selam Betty. Senin için bir şeyim var anne. Ne kadar tatlısın. Çok güzeller ve de çok benzersiz. Teşekkür ederim. Seni seviyorum bebeğim. Bunu değiştirmenin zamanı geldi. Taze takılar dumanı üstündeyken alın. Bu gece büyük gece. Amanın. Koltuk altlarımdan mı geliyor? Ah. Bu tüm kokumu giderir. Tamam. Her an gelebilir. Zamanı geldi. Gir bakalım şuraya ufaklık. Geliyor.
Hey! Ha, selam. Hayatım, inanamayacaksın bugün. Ah, şu tatlını yesene. Tamam, bugün ofiste... Amanın. Eyvah, onu yutmadı değil mi? Ne? Yüzüğü görmedin mi? Oh, tatlının içine koymuştum. Aa, bu iyi olmadı. Hayır. Kolyen. Ne? Ay, yok bir şey. Bekle. Şu küçük saç düzleştiriciyi görüyor musun? Mumlu kağıtla kapla ve içine boncukları koy, bastır. Vay canına, çok havalı. Şimdi tek parça halinde çıkar ve kalın bir kaleme sar. Şimdi sertleşti bak. Betty? Ne? Aa, beni dünyanın en şanslı erkeği yapar mısın? Benimle evlenir misin? Aa, ay. Ne? Püh, aa. Selam. Aa, bir adam mı? Buyurun. Bakalım bu konuda ne yapabileceğim. Hmm. Tamam. Ne görüyorsunuz? Kartlara bakalım. Aa, çok havalı. Peki. <laughs> Merak etme, kristal küre her şeyi söyler. Bana aşkın anlamını söyle kristal küre. Aa, bunun olması normal mi? Ah, ah, neler gördüm neler. Ay, ben gitsem iyi olacak. Bir dakika. Bir şeyleri anlıyorum. Evet, budur. Biraz epoksi reçine al ve içine kırmızı gıda boyası kat. Sonra iyice karıştır. Ne güzel değil mi? Sonra istediğin bir kalıba dök. Sertleşince çıkarabilirsin. Ama daha işimiz bitmedi. Kolye hazır. Bak. Ah, buna bayıldım. Çok güzel. Vay canına. Ah, beni beğeniyor mu yani? Teşekkürler. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Hadi gidelim. Ofiste yine sıradan bir gün. Ay! Bunu sen al. Bekle. Hayatım, tek aşkım sensin. Bu eğlenceli takı tüyoları hoşuna gitti mi? Bazılarını dene ve videoyu becerikli arkadaşlarına paylaş. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.